Eski bir atölyeden dönüştürülmüş loft. Adam baştan sona yapmış burayı. <clears throat> Bilmiyorum, hiç görmedim. Vallahi hiç görmedim. Erdinç'in şehrin ortası Bomonti'de, Bomonti'de sıfırdan yaptığı loft. Oy. Oy. Peki abi. Oy.
Merhaba, ben Erdinç. Ee, şu anda Bomonti'de yaşadığım e, loft dairedeyiz.
Merhaba Erdinç Bey. Ne güzel.
Burası e, tekstil atölyelerinin, tekstil firmalarının olduğu e, bir bölge aslında. Ben burayı yaklaşık iki yıl evvel alıp tamamıyla yeniden renovasyonunu yapıp yaşamaya
Ne güzel Erdinç Bey. <laughs> Efendim Funny yüz yüz bit göndermiş. Bir dakika okuyamadım. Hoş buldum. Her geldiğimizde güzel güzel karşılıyorsun. İyi yayınlar derim. Ben teşekkür ederim. Çok sağ ol. Ne demek, niye karşılamayayım?
başladım. Aslında hep böyle bir dairede yaşamak istiyordum. Tabii ki bulma belli bir zaman aldı.
Abi kim istemez ki?
Yaklaşık iki yıl kadar e, araştırdım. E, hem şehrin içerisinde olmasını istedim, e, hem de bu tarz bir bina olmasını istedim.
Ya şey söyleyebilir misiniz?
Yani sadece büyüklük de değil e, mesele.
Mesela diyelim ki beş bin liramız falan var.
E, isterseniz bir residence'da veya yeni bir apartman dairesinde de çok büyük bir daire bulabilirsiniz.
Nasıl böyle bir ev yaparız beş bin lirayla? <laughs> Anladım.
Ama benim istediğim özellikle fabrika veya işte atölye gibi bir yer bulup burayı dönüştürüp gerçekten loft kavramına uygun bir dairede yaşamaktı.
Nazadi teşekkürler yüz bitlik desteğin için.
Aslında herkesin yaşamak istediği, yani kimisi bahçeli bir evde oturmak ister, kimisi bir residence'da, kimisi güvenlikli bir sitede oturmak ister.
Burada kim yaşamak istemesin ya?
Benim de isteğim aslında daha evvel yurt dışında yaşadığım ve örneklerini de gördüğüm için bu tarz dönüştürülmüş endüstriyel bir binanın içerisinde yaşamaktı.
Burada kim yaşamak istemez Allah aşkına?
Bulduğumda burası tamamen harabeydi tabii ki. Sadece tek kat,
beş bin liraya origami yapıyorum <laughs> ben de sadece. Anektarı alırım belki elime bir kereliğine.
çatı katıyla birleştirilmemiş, bağlantılı ama birleştirilmemiş bir daireydi. E, tüm teknik altyapısı, tesisatı, her şeyi baştan aşağı yenilendi.
Çok özeniyorum şu an. Erdinç abi bir köpke lazım mı?
E, belli bir zaman aldı tabii ki bu.
<laughs> Bedavaya gelebilirim.
E, yaklaşık sekiz ay kadar bir süreç sürdü.
Kardeşim sağ ol desteği için.
Ararken tabii aynı zamanda şehrin içerisinde de olmak istedim. E, yani bunu Maslak, Sanayi, o bölgelerde de böyle bir yer bulabilirsiniz ama Bomonti İstanbul'un aslında çok merkezi bir noktası.
Bir kere Bomonti çok güzel semt.
Pek çok yere kolaylıkla ulaşabiliyorsunuz.
Değil mi?
Aynı zamanda yenilenen de bir bölge. E,
Efendim Mertcan seksen üç yüz bit göndermiş. Geçen gün beş aylık hamile eşim Didem'e selam söylemiştin. Yayında kendi adını duyunca çok duygulandı. Kızımıza Pir-, Pelin ismini vermeye değerlendirmeye aldık. Eşim Didem'e tekrar <laughs> selam söylersen sevinirim demiş. Mertcan çok öpüyorum Didem'i de bebişi de. İkiniz de çok çok öpüyorum. Sağlıkla kucağınıza alın. İsmi falan ne olursa olsun. Sağlıkla kucağınıza alın. Başka hiçbir şey istemiyorum. Öpüyorum ikinizi de bol bol. Chat'te ben de öpüyoruz.
restoranlar, kafeler, e, yeni e, alternatif e, farklı eğlence yerleri de yapılan bir bölge.
Hocam çok seviyorum bu işi ya.
E, o yüzden burada olmayı tercih ettim.
Gerçekten. Ne güzel.
Kiminin, bak işte bak bak bugün ne oldu? Kiminin onur belgesi aldığını öğreniyorsun. Kiminin bebişini beklediğini öğreniyorsun, duyuyorsun. Kimisinin barajı geçemediğini öğreniyorsun. Müthiş bir iş bu ya. Gerçekten ben çok seviyorum bu işi.
Burası yaklaşık dört yüz elli metrekare civarında bir daire, iki katlı. Ee, alt katta yaşam alanı, mutfak ve misafir banyosunun olduğu bir alan. Üst katta da yatak odalarını konumlandırdım.
Ya ben de istiyorum ya.
Ee, bir misafir yatak odası ve banyosu, benim yatak odam ve aynı zamanda bir terasımız daha var yukarıda.
Herkesin evi çok güzel.
Ee, burada terasta özellikle yaz öğleden sonraları keyifli olabiliyor arkadaşlarımla beraber zaman geçirmek.
Ben ucuza bir ev yapacağım ama hepinize de göstereceğim ucuza yaptığım o evi. Görürsünüz. Ucuza efsane bir ev yapacağım kendime. Diyeceğim ki bu kasaları çöpten toplayıp zımparaladım falan.
Burayı yaparken herhangi bir mimarla çalışmadım. Kendim e, düşündüm, her şeyi yerleştirdim kafamda. Tabii ki belli bir zaman alıyor bunu tasarlamak, düşünmek.
Eve dört yüz elli metrekare mi dedi, ben mi yanlış duydum? Doğru duyduk değil mi?
E, ustalar buldum. E, tüm işte doğalgaz, tesisat, elektrik e, vesaire ne varsa ama e, evin yerleşmesi, planlanması tamamen bana ait.
Peki. Peki abi dört yüz elli peki abi tamam abi.
E, teknik olarak destekler aldım tabii ki. Burası tamamen tekstil atölye firmalarının olduğu bir sokak olduğu için dışarıdan böyle bir yer olabileceğini asla tahmin edemiyorsun.
Evi gezdir, evi gezdir Erdinç abi ha. Salon. Ne güzel Allah'ım. Çok özeniyorum ya Rabbim. Çok özeniyorum ama çözemiyorum.
Burası evin salonu ve oturma alanının bir kısmı. Burayla ilgili bahsedecek olursa bu kanepe yaklaşık benim yirmi yıl evvel kendi yaptırdığım, önceki evimde yaptırdığım bir kanepedir.
Ha, dört yüz elli metrekare.
Sadece derisini değiştirdim. E, Mermer ve deri aslında zamansız malzemeler bunlar.
Becim geçti.
Bunları kullanmayı seviyorum, tercih ediyorum. Yine Barcelona sandalyeler ve pufları burada kullandığım. E, Step'ten aldığım bir halı var burada.
Ne güzel Erdinç abi. Ne güzel Erdinç abi. Tabii abi. Tabii abi.
Burası yaklaşık iki yüz yirmi metrekare bir salon. Onun içerisinde mutfağım, diğer oturma grubu ve yemek alanının olduğu bir bölüm daha var.
iki yüz yirmi metrekare salon.
Aynı zamanda banyo da bu alanda.
iki yüz yirmi metrekare.
Salondaki oturma grubu olmasını istedim. Burada genelde misafirlerim, arkadaşlarım geldiği zaman daha çok vakit geçiriyoruz. Bu kısımda da L kanepe de sevdiğim için böyle bir şey kullanmak istedim.
Abi evin içinde bir şey söyleyeyim. Salon alanında iki salon var değil mi? Ben yanlış görmüyorum. Ya bir orada bir salon var, bir de burada bir salon var. <laughs> Yani doğru görüyorum değil mi şu an? Salon içinde salon var, evet. <laughs> Bizim ev doksan metre. Benim oturduğum ev de doksan metrekare.
E, televizyon izlediğim zaman, izlediğimiz zamanlar arkadaşlarım, ben misafirlerim. Gri çok sevdiğim bir renk zaten. Evin yüzde doksanı herhalde duvarlar, zemin, e, mobilyalar, pek çok aksesuar gri.
Erdinç abi ben şurada uyurum abi. Bizi bir gün çağırsan oraya ben koltuğun arasında yatarım abi.
Dijitürk kullanıyor. Oo, orada koleksiyon var orada.
Burada televizyon ünitesi e, yine yaptırdığım bir e, mobilya benim. E, arkada fon olarak taş kağıt denilen bir malzeme kullandım. E, burada yine bir e, kendi yaptığım yılbaşı süslerinden bir aydınlatma var aslında. Şu an gündüz olduğu için görünmüyor ama gece hoşuma giden bir şey aksesuar.
Ikea gibi ev değil mi? Ev gerçekten Ikea.
O yine yurt dışı seyahatinden aldığım bir Buda heykeli. E, bu çok eskiden aldığım Paşabahçe'den bir vazo. Ee, bazı yerleri kırıldı ama hala form olarak çok sevdiğim için tutuyorum.
Kardeşim Kütahya porselen alsanıza ya Paşa Bahçe yerine.
Bu koltuğu Adres İstanbul'dan almıştım. Aynı şekilde bu sehpayı da. Bu Bang and Olufsen e, hoparlör, e, yüksek volümde ses, e, müzik dinlemeyi sevdiğim için ve böyle bir yerde ses probleminin, komşuluk probleminin olmamasından dolayı tercih ettiğim bir sistem. Bir yerde ses problemi, yüksek volümde ses, e, müzik dinlemeyi sevdiğim için ve böyle bir yerde ses probleminin, komşuluk probleminin olmamasından dolayı tercih ettiğim bir sistem.
Bir dakika, ne o? Bu bir hoparlör mü? O bir hoparlör mü ya? Hayır, o bir minder. Ben bu eve oturmaya bile gidemem. Çünkü ben bu eve oturmaya gitsem onu böyle düzleyip üstüne falan oturmaya çalışırım. Hoparlörmüş <laughs> meğersem.
Bunlar benim karantinada <laughs> yaptığım e, böyle zaman geçirmek için pipetlerden kesip bantlayıp aslında çok daha büyük böyle birebir ölçüde yapıp burada kullanacağım böyle renkli bir aksesuar olacak.
Onun pahalı olduğunu o kadar eminim ki. <laughs>
Masayı kendim yaptırdım. Tuzla'da bir mermer e, ocağında
Oo, Tuzla dedi. Tuzla dedi. Hakkı Tuzla'da yaşıyor. Bildiğimiz bir yerden <laughs> konuştu. Bildiğimiz bir yerden konuştu. Tuzla dedi. Tuzla dedi. Biz fakirlerin de anladığı bir şeyden konuştu. Müthiş.
e, kestirip formunu, ayaklarını Çağlayan'da bir atölyede yaptırdım.
<laughs> Çağlayan dedi.
Bu tarz sandalyeler kullanarak biraz ağırlığını kırmak istedim.
Çağlayan'ı da biliyorum. Adliyenin orası değil mi Çağlayan? Doğru mekan, evet orası.
Bu lamba yine Şişhane'den e, aldığım bir lamba. E, zemin mikrobeton denilen bir e, malzemeyle yaptım. Aslında epoksi diye düşünüyor ama değil. Mikrobeton daha epoksiye göre sağlıklı.
Epoksi mi? Mikrobeton.
Isıtma olarak Radiva marka radyatörler kullandım. Bunların avantajı aslında e, normal bir radyatöre göre üç kat fazla enerji veriyor olması. Bu hem tasarruf hem de e, daha fazla radyatör kirliliği yapmıyor mekanda.
Biz ne bilelim.
Bunları Koçtaş'tan almıştım zamanında. Yine bu evde de kullanıyorum.
Ben nereden bileyim? Abi hep toz onlar. Onları bir sil ama. Bak hep toz olmuş onlar. Oraya bir siliver. Çok toz.
Duvarlarda e, Kale'nin beton art ürününü kullandım. Bu e, hem doğal beton görüntüsü, hem düzgün gözüküyor, hem e, boya yapmanıza gerek yok.
Nazarımız değer mi acaba eve?
E, artı görsel olarak benim hoşuma gidiyor, o yüzden tercih ettim.
İnşallah değmez evlerin hiçbirine nazarım.
<laughs> Benim de eğer, benim de ay benim değmez. Üst kat, üst kat, üst kat. Hadi üst kat.
Burası aslında evin en sevdiğim alanlarından bir tanesi. Üst katta birleşen bir galeri boşluğu var. Bu, bu mekan, bu alanda oturmayı daha keyifli hale getirebiliyor.
Tamam.
Ee, Buradan terasa çok kolaylıkla çıkıp e, oturabiliyoruz.
Bence o bir balkon.
E, bu alanda arkadaşlarımı da ağırlıyorum.
Bu bir teras değil, bu bir balkon değil mi?
Kendim de oldukça sık vakit geçiriyorum.
Orada karga mı var? Nasıl duruyor lan o? Ha, heykelmiş. Heykeli gerçek karga sandım.
Bu sandalyeleri Mudo'dan almıştım. E, bunu yine e,
Fakire balkon, zengine teras derler Müge abla.
Crate and Barrel diye bir marka vardı. Şu an Türkiye'de kapattı gerçi mağazalarını ama oradan aldığım bir e, puf veya işte sehpa olarak kullanabileceğiniz bir ürün. E, bitkileri bahçe marketten alıyorum. E, Büyükşehir Belediyesi'nin hem ucuz hem farklı alternatiflerde bulabiliyorsunuz hepsini bir arada. Bu içerideki e, büyük yuvarlak saksıyı da Crate and Barrel'dan almıştım.
Ucuz bitki mi alıyormuş? Kral bırak ucuz bitkiyi biz alalım ya.
O da çok sevdiğim bir şey. Aydınlatmalar yine Şişhane'den aldığım aydınlatmalar. E, aslında Kanadalı bir tasarımcının e, lambaları ama e, tesadüf bulabildim burada. Bu aslında bir yurt dışından aldığım bir karga ama e, genelde eve gelen herkes e, gerçek zannediyor.
Evet.
Bir ürküyor ilk başta.
Ben de gerçek sandım abi. Dedim ne güzel duruyor orada. <chuckles> Yukarı, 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 yukarı. Yukarı mı çıktık? Ya kral biz gördük mutfağı.
Mutfak burada daha özel bir tane makineleri işte içecek
Mutfağı gördük. Üst kata çıkar bizi. O buzdolabı mıymış? Hayır, o bir dolap. O buzdolabı değil ki. Öyle buzdolabı olmaz ki, öyle buzdolabı. Böyle bir buzdolabı, o dolap, o bir dolap.
için kullanıyorum.
Böyle bir buzdolabı yok ki böyle. Gizli geçit var evde, evet. Abi oraya kaka yapamazsın, oraya çok güzel. <laughs> Çok güzel, oraya giremem. Oraya giremem. Hayır.
Banyoyu tasarlarken evin genelinden biraz daha şık olmasını e,
Ya o klozete oturamam, oturamam o klozete. Klozet ne kadar yakışıklı, bakar mısınız? Ne kadar yakışıklı bir klozet ya.
istedim. E, Vitra ürünlerini tercih ettim banyonun genelinde. Çanak lavabo kullanmak istedim. Outline isminde bir e, lavabosunu tercih ettim. Yine aynı şekilde asma klozet kullanmak istedim. Bu da Memoria isminde sifonu ile birlikte bir e, klozet.
Ne kadar güzel. Ne kadar güzel.
E, aksesuarlarda Origin serisi olarak sipariş verdim.
Popo buna layık değil.
Gelecekler. Aydınlatma Tom Dixon. E, Aynada yine arkadan led aydınlatma yaptırdım. E, halı Ikea'dan böyle bir yuvarlak formda halı kullanmak istedim. Aynı zamanda e, lavabo yanındaki sabun, havlu vesaireleri hepsini bir tepsi içerisinde toplamak istedim.
Ha, banyoda halı mı var? Ben ıslatırım ki o halıyı. Çürür, halım çürür.
Bunları Zara Home'dan aldım.
Instası var mı bu çıtırın? <laughs> Klozet için soruyor. Yukarı, yukarı, yukarı. Yu Hadi abi yatak odası bir şeyler. Üst kat, üst kat. Ha çıkıyoruz, üst kata çıkıyoruz. Heyecan dorukta.
Bu merdiveni yaptırmak için epey bir uğraştım açıkçası. Üç tane usta değiştirdim.
Abi merdiveni bile anlatıyor adam.
Ee, sonuç istediğimden aslında düşündüğümden daha da iyi oldu diyebilirim. Ee, buradan evin asma katına...
Dur abi dur. Yaşam merdiveni bile anlatıyor yani.
Burada pencerelerde kumandalı stor perde kullandım çünkü yaklaşık altı buçuk metre bir yüksekliği var.
Islanırsa, ıslanırsa çürür bu arada. Küflenir.
Bunu elinizi açıp kapatmanız zor olacağı için. Arkadaşlarımın en çok sorduğu sorulardan bir tanesi pencereleri nasıl te- temizletiyorsun? Teleskop denilen bir e, mekanizma vardır. Yaklaşık sekiz metre yüksekliğinde. Onunla rahatlıkla e, profesyonel bir camcı gelip e, temizliğini yapıp gidebiliyor.
Ha, camı sildirmek için bile profesyonel camcı tutuyoruz. Fakir biri zaten yaşayamaz ki bu evde. Ortalama geliri olan birisi de yaşayamaz.
Burada kendime ait olan yatak odası e, bölümü var.
Camı silmeye gidebiliriz evet. Onun için gidebiliriz doğru.
E, aynı zamanda içerisinde kendi banyosu, giysi odası ve e, bir terasım daha var. Teras özellikle öğlene kadar zaman geçirmeyi çok seviyorum.
Banyo mu var orada? Orada küvet var değil mi?
Burada yine bir e, banyo var, küvet var daha doğrusu. E, merak edilebilecek şey, yani dışarıdan görünmüyor mu gibi. Camlar e, yansıtmalı reflektör cam olduğu için e, gündüz içerisi gözükmüyor. Sadece akşam ışığı yaktığınız zaman perdeleri yine kapatmak zorundasınız. Burada da yine kumandalı stor perde tercih ettim. Banyoda yine
Ay yine de o gerginlikle yıkanılmaz ki orada. O gerginlikle nasıl yıkanacaksın orada? Aşırı erotik oda ha bu arada. Gerçekten çok erotik oda. Ben orada banyo yapamam ki sabah. Yapamam. <laughs> Yapamam, o gerginlik var ya beni bitirir o gerginlik. <laughs> Görüyor mu görmüyor mu? Çıldırırım orada beni görüyor mu görmüyor mu diye.
Bu benim abonem, birazcık yara.
Yıkanamam. Yıkanamam. <laughs> Üstüme köpük sürersin.
aşağıdaki banyodaki olduğu gibi aynı ürünleri, Vitra ürünlerini tercih ettim.
Yatak başı kendi yaptırdığım bir yatak başı. Bu komodinler e, daha önce kitaplık olarak kullanıyordum.
Erdinç abi bu ev var ya çok günah evi gibi, vallahi bir şey demeyeyim diyorum ama.
E, eskimiş ayna kestirdim ve silikonla yapıştırarak komodine çevirdim. Bu aslında bir saksı ama ben havluluk olarak değerlendirdim.
Eve bakınca evden böyle günah akıyor abi gerçekten.
Yine Fred Merrill'den almıştım bunu. Ee, onun dışında burada giysi odası var.
<laughs>
Giysi odasının içerisinde e, çamaşır makinesi, kurutma makinesi, ütü, işte vesaire bavullar store ettiğim, depoladığım yer.
Konuşmayayım diyorum ama.
Bu oda benim yalnız olduğumda daha çok zaman geçirdiğim bir alan aslında. E, terası olması, işte banyosu, işte oturma alanı e, gibi.
Keep calm and carry on.
Buradaki pencerelerde e, sorun vardı. Biraz aceleye gelmişti yaptırırken. O yüzden bu pandemi sürecinde onu da e, halletmek istedim. E, aklımda Winsa vardı. Modellerini araştırdım, baktım.
Gene reklam girdi araya.
Aklıma en çok e, Winsa'nın panorama sürme kapı sistemi yattı. Evi sıfırdan yaptığım için açıkçası hani biraz anladığımı düşünüyorum. E, kapı, pencere vesaire.
<laughs> Ya Sude Allah seni kahretsin.
Aklımda birkaç özellik vardı. Birincisi minimum eşik kullanımı. Neredeyse yere sıfır bir eşik. Böyle olunca tamamen estetik ve fonksiyonel bir e, bütünlük elde ediyorsunuz.
Allah'ım. Ev çok güzel, kafayı yiyeceğim.
İkincisi de maksimum açılabilir özelliği olması. Bu da özellikle bir e, geniş açılı bir manzara.
Tamam abi cam cam övmeyelim ya.
E, alternatifler e, pandemide on maske
Cam mı övelim şu an Erdinç abi? Diğeri gibi değil, Galata'daki ev gibi değil. Galata'daki evin manzarası on numaraydı. on. Vampir evi gibi değil mi? Evet ya. Edward Cullen. Edward Cullen'ın evi. Neden burada yatak yok? Ben uyumam. <laughs>
oluyor. E, genel olarak böyle anlat e, evle ilgili.
Ne güzel. Güzel. İyi günlerde otur Erdinç abi. Çok sevgili daire videosunun içindeki herkes. En iyi, en güzel günlerde oturun inşallah evlerinizde.